Şimdi bir de bu altın iğne konusuna gelelim istiyorum. Yine çok konuşulan popüler durumlardan bir tanesi altın iğne ama açıkçası ben çok da doğru bilgi sahibi olduğumuzu düşünmüyorum günümüzde altın iğne ile ilgili.
Altın iğne şöyle. Kişiye özel tasarlanmış, ucunda 25 adet iğnenin bulunduğu, derimizde 0,5 ile 3,5 milimetreye kadar inebilen, radyofrekans enerjisi yayabilen bir sistem. Bu sistemin en büyük avantajı derimizin daha ziyade derin tabakalarını etkilemiş olması.
Hı hı.
Yüzeyel tabakaya da etki ediyor ama hedefimiz daha yoğunlukta derin tabaka. Bu şekilde hem derini hem yüzeyde kontrollü bir hasar oluşturup kolajen liflerimizi uyarıyoruz.
Hı hı. Ne kadar altına giriyor?
Şöyle 3,5, şöyle şimdi derimizin bir yüzeyel tabakası var.
Yani kaç katman?
Epidermis, bir derin tabakası var, dermis. Epidermis kendi içinde 5'e ayrılır, dermis kendi içinde 2'ye ayrılır. Bizler epidermis dermise kadar iniyoruz. Bazen gerektiğinde dermisi de geçebiliyoruz. Yani deri altına da indiğimiz oluyor.
Hı hı. Kaç tane iğne var dediniz?
25 adet. Aslında bu 10 ve 64 şeklinde de olabiliyor ama %90 oranında 25'lik başlıklar kullanıyoruz.
Şimdi benim bildiğim kadarıyla sadece yüzde değil vücudun başka bölümlerinde de kullanılıyor altın iğne.
Evet, tabii tabii.
Doğru mu biliyorum?
Birçok endikasyonu var. Özellikle sivilce tedavisinde, sivilce izi tedavisinde, yine yara izleri tedavisinde, geniş gözeneklerde, yine ciltteki renk tonu farklılıklarında, yine lekede, yine hanımlarda gördüğümüz doğumdan sonraki çatlaklarda, basen, kalça, göğüslerdeki çatlaklarda kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Yine yüz gençleştirmede, yine yüz germede kullanabilmekteyiz.
Baktığınız zaman aslında altın iğnenin de bize gençlik hormonu salgılayan o duyuları harekete geçirmesini sağlıyor diyebilir miyiz?
Aslında çok hormonlarla direkt bir ilişkisi olmasa bile ciltteki daha çok hücreleri uyarıyor ve bu da bütün yani insanlar biyopsikososyal bir varlık. Yani dış görünümümüz güzelleştikçe, genç göründükçe mutluluk hormonlarımız harekete geçiyor. Daha mutlu hissediyoruz, daha iyi hissediyoruz. Yani bu sistemsel olarak çok daha iyi hale getiriyor bize.
Peki bunun yan etkileri var mı? Mesela hasar dediniz.
Aslında
Yani bu ben biliyorum ki o bizim hasar kelimesinden algıladığımız biçimde değil.
evet. Şöyle ki kontrollü hasar deriz. Yani bir tık sonrası size zarar verecektir.
Hı hı.
Bir tık aşağısı aslında bir fayda sağlamayacaktır. Kontrollü hasar yaparak şöyle derinlerde yaptığımız için, yüzeyde yapmadığımız için çok fazla bir yan etki görmüyoruz. Belki bir iki gün süren hafif bir pembelik, hafif bir kızarıklık olabilir. Sonrasında gayet normal hayatımıza dönebiliyoruz.
O pembeliği de ben aslında seviyorum ya.
Canlılık katıyor.
Evet, daha böyle sağlıklı görünüyorsunuz.
<laughs> Ayrıca bir güzellik katıyor. <laughs>
Yani cilt bakımından sonra da böyle pembiş pembiş oluruz ya efendim.
Evet.
O hani kan dolaşımı hızlanıyor.
Aynen.
Öyle değil mi?
Aynen.
Peki o iğne dediniz, adı iğne ama çok küçük olduğu için herhangi bir şekilde acı ya da buna benzer herhangi bir şey vermiyor değil mi o iğnelerin size batması?
Aslında şöyle ki işlem öncesinde anestetik krem uyguladığımız için ağrımız minimal. Dayanılmayacak bir ağrı değil.
Hı hı.
Sinek ısırığı kadar gibi.
Yani hiçbir şey diyebiliriz.
Gibi, evet.
Peki yine ben söylemek istiyorum, hani mutlaka kişiye özel hareket ediliyordur ama bu kişilere uygulanamaz, bu kişilere uygulanabilir ya da bununla ilgili yaş sınırlamamız şudur gibi bir söyleminiz var mı?
Aslında şöyle, yani estetik kozmetik işlemlerin çoğunda 18 yaş sınırı var. Bunu en aşağı olarak 15-16'ya çekebiliriz.
Yine aileleri tarafından başlarında olmak kaydıyla değil mi?
Ama tabii onay alınarak tabii.
Hı hı.
Velilerin mutlaka iznini, onayını aldıktan sonra yapılabilmekte.
Almayanlara aman dikkat edelim efendim.
Tabii kesinlikle almayacağız. <laughs> Onun dışında altın iğnenin özellikle bir kontraindikasyonu yok aslında.
Hı hı.
Yani kalp pili vesaire varsa, vücudunda bir metal taşıyorsa belki o zaman yapılmaz. Onun dışında özellikle bir kontraindikasyon, engel bir durumu yok.
Hı hı.
Hatta şöyle yaparız. Altın iğneyi PRP ile kombine ederiz. Hem altın iğnenin etkinliğini artırmış oluruz, hem de altın iğnenin yapmış olduğu yara iyileşme sürecini hızlandırmış oluruz.
Aslında kombine de hareket edilebiliyor diyorsunuz aynı zamanda, öyle değil mi?
Tabii ki yani şöyle ameliyatsız estetik işlemlerde kombinasyon büyük oranda faydayı arttırmakta.
Peki şimdi hidrolik asitten bahsettiniz, yani dolgudan bahsettiniz, aynı zamanda altın iğneden bahsettiniz, botokstan bahsettiniz. İşin güzel tarafı sonuçta genç kalmaya yönelik, gençleşmeye yönelik bunların hepsi ve bunların hepsi tabii ki dediğimiz gibi doktor kontrolünde, işi bilen uzmanlar tarafından yapıldığında aynı anda ya da aynı gün içerisinde yapılabiliyor mu, uygulanabiliyor mu? Ki baktığınız zaman bizim ülkemizde biliyorsunuz biz sağlık sektöründe çok iyi durumlardayız. Dünyada da çok iyi durumdayız. Çok şükür. Yurt dışından gelen misafirleriniz oluyor, yabancılar oluyor, Türkler oluyor ya da yurt dışında yaşayan insanlar oluyor. Dolayısıyla da bu tip şeyleri güvendiği doktorlar tarafından bizim ülkemizde de tek bir günde yaptırmak istediği zaman bu tip şeyler yapılabilir mi, uygulanabilir mi?
Şimdi şöyle ki aynı gün beraber uygulayabildiğimiz uygulamalar var mevcut.
Hı hı.
Lakin tabii aynen.
Kombine olan durumlardan bahsettiniz çünkü az önce.
Aynen. Ancak planlamayı çok iyi yapmak lazım. Atıyorum bugün dolgu botoks yaptım, üzerine altın iğne yapamam.
Hı hı.
Yaptığım altın iğne dolgu ve botoksumun etkisini yok edecektir, götürecektir. Yani planlamamızı kesinlikle iyi yapmamız lazım. Hastanın diyelim ki botoksa, dolguya, altın iğne hepsine beraber ihtiyacı var.
Hı hı.
Planlamayı şu şekilde yapacağız. Önce altın iğnemizi, PRP'mizi yapacağız. Ardından dolgu ve botoksumuzu yapacağız.
Hı hı.
Planlama çok iyi olmalı.
Yani dolayısıyla size gelip biri işte ben botoks istiyorum dedikten sonra botoksun etkisini sizden çıkıp başka bir yere altın iğne yaptırıyorsa, <laughs> kaybederse o zaman sizin pek sorumluluğunuz olmuyor diyebiliriz yani. Dediğiniz gibi kontrol altında olması lazım, öyle değil mi?
Yani şöyle aslında hastalarımızı bu noktada iyice uyarmalıyız.
Hı hı.
Yani o yüzden uzman hekimlerin kontrolündediriz. Yani hasta mutlaka dikkatli olmalı ve hekimine uymalıdır bu konuda.
Hı hı. Peki özellikle de altın iğneden sonra ben çok bol su tüketilmesi gerektiği konusunda bilgi sahibiyim ama doğru mu bu?
Şöyle ki aslında
Ki normalde de çok su tüketmemiz gerekir zaten.
genel sağlık açısından bol su tüketmek bütün organ sistemlerimiz için faydalı.
Hı hı.
Özellikle aslında hyaluronik asitli dolgulardan sonra su tüketmek daha sağlıklı olacaktır. Neden mi? Hyaluronik asit dolgular su tutar. Bu da yaptığımız işlemin etkinliğini arttırır.
Bunu bilmiyordum.
Yani hem genel sağlık için fayda sağlamış oluruz ve özelinde de dolguya büyük faydamız olmuş olacaktır. Yine bizim işlemlerden sonra mutlaka cildi iyi nemlendirmek lazım. Altı iğneden sonra, fraksiyonel lazerden sonra. Yani bunlardan sonra cilt birazcık kurur, birazcık kabuklanır. Bu süreci iyi atlatmak için, yara iyileşme sürecini hızlı geçirmek için mutlaka iyice nemlendirmek gerekiyor. Mutlaka güneş kremlerini düzgün kullanmak gerekiyor. Güneşe çıkmadan bir 10-15 dakika öncesinde güneş kremimizi güzelce yedirmemiz gerekiyor. Sonrasında güneşe çıkmamız gerekiyor. Özellikle cildimiz kızarıkken, yarayken saatte bir, 2 saatte bir güneş kremimizi tazelememiz gerekiyor.
Peki bu fraksiyonel lazerden bahsettiniz.
Lazer.
Ona da değinelim mi?
Tabii ki fraksiyonel lazer şöyle, ciltte belli aralıklarla arada sağlam deri adacıkları bırakacak şekilde lazer ışını cilde yine kontrollü hasar veriyor. Altın iğne daha ziyade derin tabakayı etkilerken fraksiyonel lazer daha ziyade üst tabakayı etkilemekte. Bu sebeple fraksiyonel lazeri daha ziyade kışın yapmaktayız.
Hı hı.
Altın iğneyi 4 mevsim yapabilmekteyiz.
Peki diğer bahsettiğiniz uygulamalarla ilgili özellikle tercih etmemiz gereken zamanlar var mı?
Aslında şöyle, leke tedavilerini daha ziyade asıl leke tedavilerini kışın yapıyoruz.
Hı hı.
Ama leke tedavisine hazırlık olsun diye yazın belki altın iğne PRP kombinasyonu yapabiliriz. Yani leke tedavisine katkı sağlayacak ama
Ben PRP kışın yapılıyor, yazın yapılmıyor diye biliyorum.
yok, yapılabilir. Yani deri yüzeyini çok tahriş etmeyen, çok tahriş etmeyen, çok yara bere yapmayan bütün uygulamalar yazın yapılabilir. Yani oradaki amaç deri yüzeyini çok harap etmeden, çok yaralamadan işlemi yapabiliyor olmak.
Peki saçla ilgili bu tip şeylerin dönemi var mı?
Saçla ilgili hiçbir dönemi yok. Her zaman yapabilir. Sadece işlem günü su temasından, banyodan ve spordan kaçınmak gerekir.
Yapıldıktan sonra değil mi?
Tabii yapıldıktan sonra aslında yapmadan önce de alkol kullanımı olmamalı ki kanamayı arttırır, morarmayı arttırır.
Aman kullanmayın zaten. Peki Bu tip dönemlerde özellikle kronik rahatsızlıklarımızdan ya da sürekli kullandığımız ilaçlar varsa bunları da tabii ki söylemeli ve sizinle paylaşmalıyız doktorumuz olarak, öyle değil mi?
Tabii. Tabii tabii. Şöyle ki hastamızı aldığımızda mutlaka hastamızı baştan sona sorgularız.
Bu tip durumlara etki eder mi? Hı hı.
Kronik hastalıkları var mı yok mu, genetik hastalıkları var mı yok mu, sürekli kullandığı bir ilaç var mı yok mu? Bunları sorguladığımızda zaten işleme engel bir durum var mı yok mu tespit edebiliyoruz. Genellikle olmuyor. Olduğunda da hastamızı daha uygun bir işleme yönlendiriyoruz.
Şimdi gelelim hamilelere efendim. Biliyorsunuz artık bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. İyi ki varsın izleyicileri arasında. Ben çocukları çok seviyorum. İnşallah Allah bir gün nasip eder çocuğum da olur. O ayrı bir konu ama hamilelerin birçok konuda müzdarip olduğunu biliyoruz efendim. Ve birçok şeye de maalesef onlara yasak. Çünkü emziriyorlar, belirli ilaçları kullanamıyorlar ama tabii ki o güzel duygunun getirmiş olduğu sorumluluklar ve yan etkileri de var.
Evet.
İşte sizin de bahsettiğiniz gibi çatlaklar, efendime söyleyeyim bazen izler. Dolayısıyla bu tip şeylere de müdahale edilmesi gerekiyor bazen. Biz özellikle psikolojik olarak istiyoruz bunları. Bunlar için özellikle bunlara yönelik, yani hamilelere, hamilelik sonrası nelere ihtiyaç duyuyor hanımlar ve neler yapılabiliyor?
Şöyle, yani gebelik vücudumuzda birçok organda etkileri olmakta. Ciltte de çok ciddi etkileri olmakta. Ciltte çatlaklar görürüz. Özellikle göbek kısmında, basende, göğüslerde. Ondan sonra ciltte yine örümcek ağı tarzında damarlanmalar görebiliyoruz. Yine bacaklarda varisler görebiliyoruz. Bu kılcal damar çatlamadır.
Kılcal damar çatlaması deniyor ona, değil mi?
Aynen örümcek ağı şeklinde kılcal damarlar görebiliyoruz. Bunların tedavileri için gebelerimizden sabır rica ediyoruz. Gebelik döneminde maalesef ki kozmetik, estetik uygulamalar yapamıyoruz.
Hı hı.
Bebeğimize zarar vermemek için.
Allah.
Doğumdan sonra özellikle de emzirme dönemi bittikten sonra gayet başarılı bir şekilde hem çatlak tedavisi, hem kılcal damar tedavisi, hem cilt gençleştirmemizi yapabiliyoruz.
<coughs> Çok özür diliyorum ama emzirme dönemi bittikten sonra olması gerekiyor değil mi?
Bittikten sonra evet daha sağlıklı olacaktır.
Peki ertesi gün hemen gelebilirler mi mesela?
Tabii ki. Yani amaç burada çocuğa herhangi bir ilaç geçişi olmaması.
Hı hı.
Amacımız bu olduğu için çocuk anneden süt almadığı sürece yapabiliriz bunu.
Biraz daha detaylı anlatalım mı? Mesela çatlaklar için neler uygulanabiliyor? Mesela altın iğneden bahsettiniz.
Evet. Çatlaklar şöyle.
Gebelik sonrası olan çatlaklara erken dönemde müdahale edildiğinde başarı oranımız çok daha yüksek.
Hı hı.
Çatlaklar oturdukça, atrofi dediğimiz durum oturdukça başarı oranımız maalesef ki düşüyor. O yüzden tedaviye erken başlamak çok önemli.
Kişiye bağlı olarak mutlaka değişiyordur ama o oturma süreci ne kadar?
Yani bu kişiden kişiye değişiyor aslında ama yani ilk birkaç ay içinde müdahale etmek her zaman daha iyi olacaktır.
Mutlaka.
Ama yıllar geçtikçe başarı şansımız düşecektir ve çatlak oluşumu maalesef ki birçok faktöre bağlı. Yani gebeliğinizde krem kullanırsanız oluşma ihtimali düşüktür.
Hı hı.
Genetiğinizde varsa maalesef oluşma ihtimali yükseliyor. Yani birçok faktöre bağlı. Ama eğer gebeliğimizde krem kullanırsak bu ihtimalleri çok çok düşürmüş oluruz. Olsa bile bunun tedavisi var erken dönemde.
Bir de tabii haliyle hatta toplum arasında şöyle bir söylenti vardır işte demek ki kız çocuğun olacakmış, işte güzelliğini almış. Hatta karşımızdaki <laughs> insana bunu söylemeyiz, kendi aramızda dedikodu yaparız, demek ki kız çocuk da olacak, işte güzelliği hiç gitmezse efendim erkek çocuk olacak falan diye böyle söylemler olur ya. Haliyle tabii ki yaşın getirmiş olduğu ya da o hormon değişikliğinin getirmiş olduğu bazı şeyleri biz toplum arasında espri bir dille anlatmaya çalışıyoruz ama hamilelik sonrasında da mesela bazen işte haliyle yoruluyoruz, sabahlara kadar uyumuyoruz ve belirli yorgunluklar oluyor yüzümüzde. Evet. Bunlarla ilgili yine daha önce bahsettiğiniz o hidrolik asitler, dolgular, botokslar uygulanabiliyor mu?
Tabii ki, tabii ki. Yani bahsettiğim ameliyatsız yöntemlerin hepsi yine doğum sonrası uygulayabileceğimiz yöntemler.
Peki emzirme dönemi olması yine...
Emzirme döneminde çok tercih etmiyoruz. Yani hastamız ısrarla isterse belki yapılabilir ama çok da tercih etmiyoruz.
Hı hı.
Yani gebelik ve emzirme sonlandıktan sonra yaparsak çok daha sağlıklı olacaktır.
Altın iğneyi yüzümüze uygulayabiliyoruz, çatlaklara uygulayabiliyoruz. Peki bunun dışında vücudumuza hangi bölgelere uygulayabiliyoruz?
Aslında birçok bölgeye kol sarkmalarında kullanabiliriz. Diyelim ki trafik kazası geçirdik, bir yaramız oldu, bir beremiz oldu, ameliyat kesiğimiz var. O bölgeleri de yine fraksiyonel lazerle kombin bir şekilde kullanabiliriz. Yara izini gidermede, azaltmada yine kol bacak sarkıklıklarında kullanabilmekteyiz.
Bazen bazı danışanlar ya da bazı kişiler diyeyim aslında belirli ameliyatlar geçiriyorlar. İşte obezite tedavisi görüyorlar ya da kilo ile alakalı birçok insan bazı işlemler yaptırabiliyor.
Evet.
Ve bunun sonrasında da dediğiniz gibi sarkmalarla karşılaşabiliyorlar. Veya Aşırı kilo vermenin getirmiş olduğu bazı durumlar söz konusu oluyor. Bunların ardından bu tip şeyler uygulanabilir mi? Altın iğne gibi, hidrolik asit gibi.
Tabii. Kesinlikle uygulanabilir. Hem cilt kalitemizi arttırmış olur, hem ciltte bir sıkılaşma, bir gerginlik, daha bir genç görünüm, bir tazelik sağlamış oluruz kesinlikle. Yani özellikle bu uygulamalardan sonra üstüne bir de uygun kremlerimizi kullanırsak işlemin etkinliğini kesinlikle arttırmış oluruz.
Peki bu tip tedavileri görmüş insanların ne kadar zaman sonra bunlara başvurması gerekir? Mesela emzirme ile ilgili dediğiniz gibi emzirme biter bitmez hemen gelebilirler. Ya da bunu gibi bir örnek verebilir misiniz?
Tabii ki.
Bir aydır, 2 aydır, ne kadar zaman sonra?
Aslında şöyle, yani diyelim ki ameliyat olduk ya da diyelim ki bir kaza geçirdik. Cildimizde bir yara bere oluştu, bir yara izi oluştu. Bunun için bir iki ay beklemeyi istiyoruz. Yara iyileşme süreci tamamlansın. İhtiyacımız var mı yok mu? Onu bir tespit edelim. İhtiyacımız var ise yara iyileşmesi bazılarında abartılı olabiliyor. Deriden kabarık olabiliyor. Bazılarında deriden çökük olabiliyor.
Hı hı.
O ihtiyacı analiz ettikten sonra bu da genelde 1-2 aya tekabül eder. 1-2 ay geçtikten sonra tedavilerimize başlayabiliriz.
Gözaltı dolgusuna yeniden dönelim mi? Ben oraya çok takıldım efendim.
Evet.
Ben de müzdarip olduğum için o durumdan. Peki bu uzun vadede çözülebilecek bir şey mi? Yani biz sürekli bu dolguyu yaptırmaya devam ettiğimiz sürece herhangi bir problem yaşamaz mıyız?
Şöyle yine aynı şeyi söyleyeceğim. Uzman hekimlerce olduğu sürece problem yok. Şöyle bu dolguyu ayda bir kereden fazla yapmamak lazım.
Hı hı.
Ayda iki kere yaptığımızda ne olur?
Ne olur?
Gözaltı dolaşımı bozarız. Ve aylarca gözaltı şiş gezeriz. Bunu ne biz ne hastamız kesinlikle istemeyiz.
Hmm.
Dolayısıyla yani iyi analiz edilmeli. O bölgenin anatomisini iyi bilen uzman hekimler bu işi yapmalı.
Peki ışık dolgusu denmesinin sebebi ne?
Denmesinin sebebi şu: gözaltı koyuluğu alıyor, azaltıyor, hafifletiyor. Gözlerimiz biraz daha ışıl ışıl bakıyor
Hani biz böyle bazen yaparız ya makyajımızda sevgili Bülent Hanım'ın yaptığı gibi böyle beyaz beyaz süreriz. O etkiyi mi yarattın diye yapıyoruz biz onu.
gibi.
<laughs>
<laughs> Daha ışıl ışıl bakmak için.
Bu arada biz yavaş yavaş bölümümüzün sonuna da geliyoruz ama sizin özellikle altını çizmek istediğiniz, vurgulamak istediğiniz bölümler varsa siz de dinlemeyi arzu ederiz. Bu arada efendim çok özür diliyorum. Sizlerin de yorumları ve soruları için bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler burada olacağız.
Özellikle altını çizeceğim şey şu olacak. Mutlaka cilt hastalıklarınız için ve cilt güzelliğiniz için cilt uzmanınıza başvurunuz.
Hı hı.
Dermatoloji uzmanına başvurunuz.
O sizin için en iyisini yapacaktır.
Ya mesela diyorsunuz ya işte uzmana başvurun, uzmana başvurun. Hatta geçtiğimiz dakikalarda da konuştuk bu dudakların böyle kocaman kocaman olması. Bazen de haberlerde de görüyoruz işte inanılmaz reaksiyonlar veriliyor.
Evet.
Bu reaksiyonların asıl sebebi ne?
Evet, tabii ki. Aslında birçok sebebi var. Yani öncelikle anatomiyi bilmeyip yanlış deri tabakasına dolgunun yerleştirilmesi.
Hı hı.
Bir. İkincisi yanlış dolgunun yerleştirilmesi.
Yanlış dolgu dediğiniz hepsi aynı şey değil mi?
Şöyle ki aynı değil. Bunlar kendi içinde sınıflandırılır. Kabaca şöyle: ince dolgu, orta dolgu, kalın dolgu. Yani kalın dolguyu siz dudağa koyarsanız dudağınız kocaman olur, şişer, taş gibi sert olur. Çok kötü bir görüntü çıkar ortaya. Atıyorum ince dolguyu kemik üstüne koyarsanız fayda göremezsiniz.
Kemik üstüne derken?
Elmacığı, yanakları
Aa, biz o konuyu konuşmadık. Elmacık kemiklerini konuşmadık. Bir dakika. Hocam o konuya da gelelim. Siz sözünüzü bitirin lütfen. Şu elmacık kemik konusunu da konuşalım <laughs> istiyorum.
şöyle aslında dolguları yüzü şekillendirmede çok başarılı bir şekilde uygulamaktayız. Zigoma dediğimiz elmacık kemiğini belirginleştirmek, şekil vermek, hacim vermek, yine çenemizi uzatmak, çene hatlarımızı belirginleştirmek, bu durumlarda çok başarılı bir şekilde uygulayabilmekteyiz.
Mesela yine bu işte dudak dolgusunun haricinde de dudak dolgusu demek aslında yanlış. Dudağa uygulanan dolgu demek daha doğru olur, öyle değil mi?
Yani öyle de denilebilir, öyle de denilebilir.
Öyle mi? Şimdi bir de bu elmacık kemiklerine yeni yeni böyle işte bir havalı havalı koydurtuyorlar. O zaman da kötü olmuyor mu? O zaman daha yaşlı durmuyorlar mı?
Yani aslında benim şunun için
Ya elmacık kemiğinde mesela nereye koymak lazım?
şöyle ki belli anatomik bölgeleri var. Yani şöyle elmacığın en çıkıntılı olduğu bölge, birazcık onun önü, birazcık onun arkası.
Hı hı.
Bu ortalama olarak birçok kişide yaptığımız bir durum ama yine bu da kişiye göre tasarlanır ve kişiye göre kesinlikle değişir. Abartılı olmadığı sürece çok iyi görünür. Genç görünürsünüz.
Peki ne zamanlar ihtiyaç duyuluyor? Mesela benim elmacık kemiklerim oldukça çıkık.
Evet.
Ben çok şükür hani çok memnunum ama insanlar bunu neden ihtiyaç duyup da böyle kocaman şişkin suratlarla geziyorlar?
Şöyle ki yani bazı kişilerde elmacık kemikleri yapısal olarak küçük olur.
Hı hı.
Belirgin olmaz. Onlarda ihtiyacımız var. Yine 30 yaşından sonra yüzümüzdeki hem kemik doku, hem deri, hem yağ dokusu, yumuşak dokular da erimeye başlar. Erimeye başladıktan sonra elmacık kemiklerimiz daha az belirgin olur. O sebepten o açığı kapatmak için hyaluronik asitli dolgular uygularız.
Şimdi şöyle bir durum var.
Pardon.
Elmacık kemikleri Tamam, çıkık, güzel. Dediğiniz ki hani şu bölgeyi yeniden söyleyebilir misiniz?
Elmacın en çıkıntılı olduğu bölge, onun bir tık önü, 1-2 santim önü, ondan sonra yine orta noktanın gözün yaklaşık olarak lateral dış tarafı dediğimiz şu benim elle gösterdiğim yer gibi o bölgelere uyguluyoruz.
Şurası, şurası, şurası. Anladım. Buralara uyguluyorsunuz.
Evet.
Peki neden buralara böyle elma koymuş gibi duruyor insanlar? Bu yine yanlış kullanılan, uygulanan bir şeyden mi?
Maalesef yanlış uygulamalar ve estetik mağdurlar. <laughs>
Peki bu Hollywoodlular ne yapıyor hocam? Ya biz görüyoruz böyle, bakıyoruz onlara hayran hayran.
Hollywoodlular, <laughs> Hollywood yanağı, Hollywood dudağı. <laughs>
Değil mi hanımlar? Pek bir güzeller, pek bir hoşlar, öyle alımlı alımlı dolanıyorlar. Ne oluyor? Yani onlara ne yapıyorlar?
Şöyle ki <laughs> onlara ne yapıyorsunuz?
<laughs> Ne yapıyorsunuz yani? Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Onlara
Onların özelliği ne?
birden çok kombin işlemler uygulanıyor. Yani dolgular, botokslar, PRP'ler, mezoterapiler, somon DNA'lar, fraksiyonel lazerler, altın iğneler. Bunları bir arada yaptığımız zaman etkinliğimiz çok çok daha iyi oluyor.
Şu somon DNA nedir hocam?
Somon DNA, somon balığından, <laughs> somon DNA, somon balığından ve hyaluronik asit karışımından elde edilen bir kokteyl.
Bu arada somonu da çok severim. Somonun DNA'sını neden alıyorsunuz? Bir anlatalım mı onu da?
Neden alıyoruz? Cilde uyumu çok iyi.
Hı hı.
Ciltteki kolajen, elastin lifleri çok rahatlıkla harekete geçiriyor. Ciltte parlaklık sağlıyor. Gözenekleri sıkılaştırıyor. Ciltte bir sıkı, bir gerginlik durum sağlıyor. Bu yüzden çok sevdiğimiz, çok istediğimiz bir uygulama.
Peki şimdi benim gibi somonu seviyorsanız, böyle sık sık yiyorsanız aynı etkiyi gösterir mi? <laughs> Bir mantık vardır ya.
<laughs> Şöyle, tabii ki çok büyük faydaları olacak. Ama burada içte güzellik, evet kesinlikle faydası olacak ama yani hem yerseniz hem enjeksiyon olursanız çok daha büyük faydası olacaktır.
Hani içten güzellik. Somon DNA, tabii ki espri yapıyorum. Yani mutlaka sizin gibi uzmanlar tarafından uygulanması çok farklı olacaktır ama somon DNA'sı ne gibi durumlarda uygulanıyor? Biraz daha detaylı anlatalım istiyorum. Çünkü işte gözaltı çöküklüklerinde mi, şişkinlikte mi, efendime söyleyeyim ya da tamamen cildi yenilemeye veya gençleşmeye yönelik mi? Bir de hangi durumlarda uygulanamaz? Onun da öyle bir durumu var mı?
Onun aslında yine belirgin bir kontraindikasyonu yok.
Hı hı.
Şöyle, hangi durumlarda kullanırız? Öncelikle ondan bahsedeyim. Cildim mat görünüyor, yaşlı görünüyor, cildim sarktı, daha genç, daha güzel bir görünüm istiyorum, cildim biraz parlasın istiyorum diyen bütün hastalarımızda uygulayabiliyoruz. Uygulayamadığımız kontraindikasyonu olan hastalarsa yine bütün estetik işlemlerde olduğu gibi kanama bozukluğu varsa belki Onun dışında işlem günü kendini güneşten koruyamayacaksa, işlem günü spora gidecekse vesaire. Yani çok özel bir kontraindikasyon yok aslında.
Kanal bozukluğundan neyi kastediyorsunuz hocam?
Kanama bozukluğundan kanama meyilliyse, yani sonuçta somon DNA ve diğer birçok ameliyatsız estetik işlemde enjeksiyonlarla, iğnelerle yapıyoruz. Hastamızın kanama meyili varsa, eğilimi varsa morarır.
Yani mesela şeker hastaları bu konuda dikkatli olmalı mı?
Yani şeker hastaları şöyle ki yara iyileşme süreçleri yavaş olduğu için bir tık dikkatli olmak gerekiyor ama daha çok pıhtılaşma bozukluklarında dikkatli olmak lazım.
Hı hı.
Ya şeker hastalarında daha ziyade cildi yoğun miktarda hasarladığımız fraksiyonel lazer gibi uygulamalarda biraz daha dikkatli olmak gerekiyor.
Şimdi bu fraksiyonel lazerden yeniden bahsetmek istiyorum ben. Çatlaklarla ilgili yine konuşmuştuk. Bunun yanı sıra nelere kullanabiliriz? Mesela cildimizdeki o yine yara izleri ya da aşınmalarla ilgili kendini yenilemesi açısından kullanılma şansı var mı?
Aslında birçok şöyle fraksiyonel lazerler de kendi içinde üçe ayrılır. Fraksiyonel erbiyum yak lazer, fraksiyonel karbondioksit lazer ve erglas lazer şeklinde. Bunlardan yoğunlukta, çoğunlukta kullandığımız lazer fraksiyonel karbondioksit lazer ve birçok kullanım alanı var. Yüzümüzü gençleştirmek için, gözenekleri sıkılaştırmak için, gözenekleri gidermek için yine sivilce izlerinde, yine yara izlerinde kullanabiliriz. Artı ben alımında kullanabiliriz. Göz kapağı düşüklüğünde kullanabiliriz.
Ay evet ya. Benim kesin düşecek göz kapaklarım <laughs> İlerleyen yaşlarda.
Yaşlandığımızda hepimizin düşecektir. <laughs>
Evet ya, istemiyorum o durumu. Ama yapacak bir şey yok. <laughs> Valla ben anlatmanıza doyamadım. Ağzınıza sağlık diyorum. Zannediyorum iyi ki varsın izleyicileri de önümüzdeki günlerde yeniden sizlerin söylemlerini dinlemek isteyecektir hocam.
Tabii ki her zaman.
İnşallah en kısa zamanda yeniden ağırlama fırsatımız olur. Benim sizinle daha konuşacak çok şeyim var. İyi ki geldiniz.
İyi ki varsınız. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olasınız.
Ayaklarınıza sağlık.